Merhaba arkadaşlar. Küçük Mutfağımdan Harika Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir kahvaltılık krep tarifi ile karşınızdayım. Malzemelere ekrandan ve açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bu ölçülerle dört kişilik bir aile rahatlıkla doyabiliyor. Hemen oyalanmadan yapımına başlıyorum. Mazemeler: bir su bardağı süt, iki yüz mililitrelik yoğurt, beş yüz mililitrelik su, üç yumurta, tepeleme bir kahve kaşığı karbonat ve isteğe göre tuz. iki tane çorba kasesi un kullandım ekrandaki gibi. Bir kaseye iki yüz mililitrelik süt, üç tane yumurta ve bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir güzel ilk önce yumurtaları çırpıyorum içinde. Sonra suyumu ekliyorum beş yüz mililitrelik. Bu tarifle dört kişilik aile rahatlıkla doyar. Evet. Bir kahve kaşığı karbonat ve biraz tuzumu ekliyorum. Tuz damak zevkine göre koyabilirsiniz. Çorba kasesi iki tane ekliyorum unumu. Evet, bir tane daha ekliyorum. Kıvam ekrandaki gibi olacak. Evet, çok güzel oldu kıvam. Bu ölçülere iki tane çorba kasesi un tam geliyor. Bir kiloya kadar, tam bir kilo un kullanmıyorum. Şöyle olacak kıvamı. Pişirmeye geçiyorum. Bir kaşık yağ tavamıza koydum. İyice kızınca yağımız bir çarpak tavamıza koyuyorum. Bir çarpak yetiyor. Kaşık yardımıyla açıyorum.
Şöyle iyice tavamızın büyüklüğü kadarıyla açıyorum. Bu tarafı göz göz gelince çeviriyorum. Çok güzel kızardı bakın bu tarafı. Ve böyle böyle pişiriyorum. Harika. Şöyle. Diğer tarafımızı çeviriyoruz. Şöyle bakın, göz göz olunca demek hazır. Evet, bayağı krep çıkıyor. dört kişilik aile tam doyar. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalıma ziyaret edebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni ve güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.